Evet sevgili futbol severler, Benfica Fenerbahçe mücadelesine hepiniz hoş geldiniz. Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağız maçı. Benfica'nın stadyumundayız. Fenerbahçe'ye başarılar diliyoruz. pes on üç oynayacağız PlayStation iki oyununda. Ve görüntüye geliyor futbolcular. Fenerbahçe bakalım ne yapacak Benfica karşısında. Evet sevgili futbol severler, Benfica mücadeleye başlıyor. Fenerbahçe'ye başarılar diliyoruz. Musa Sow. Musa Sow çok iyi aldı. Haydi Sow. Haydi Sow. Yerde Sow. Faul dedi hakem. Alex de Souza. Alex vuruyor. Barajdan sekiyor top. Şimdi dört kayıt. Kayıt aldı. Verdi pası Gökhan Gönül. Gidemedi. Saviola. Saviola gidiyor. Saviola durduramıyoruz onu. Selçuk arkasında Saviola, aman diyeyim, dışarıya, reklam panolarına. Saviola. Bruno Cesar köşe vuruşunu kullanacak. Tut, uzaklaştırdık. Uzaklaştırdık. Tehlikeli geldiler. Portekiz'de oynuyor karşılaşmayı. Benfica Fenerbahçe mücadelesi, mücadelesi Witsel. Alex Souza. Musa Sow gelmedi. Garay. Garay'da kaldı top. Şimdi ceza sahasına Stok, haydi Stok. Musa Sow bir kontra atak şansı, dört kayıt gidiyor. dört kayıt baktı etrafına, kayıt. Ortada kayıt. Bir orta. Savunma. Benfica iyi kapandı. Alex servis köşe vuruşunu kullanıyor. Bir şut gelmedi. Gelmedi, gelmedi. Saviola. Witsel. Aymar. Stok. Stok. Harika paslaşmalar. Stok gidiyor. Stok baktı. Verdi. Bir şut dışarı attı. Cristian Baroni dışarı attı topu. İnanılmaz. Baroni dışarıya attı topu. Bomboş kale. Bomboş pozisyon dışarıya. Kaleci Arthur. Dakika on dört. Fenerbahçe golü çok yaklaştı diyebiliriz. Aymar. Bruno Cesar. Garay. Luizao. Witsel top kaybı. Alex alamadı topu. Luizinho. Luizinho. Kayt. Kayt Witsel. Aymar'da kaldı top. Aymar. Son anda Stok araya girdi. Miroslav Stoch.
Selçuk. Nereye? Maxi Pereira'ya. Pereira gidiyor. Yannick. Aman diyelim. Vuralım. Dışarıya Oscar Cardozo. Tehlikeli isim Oscar Cardozo. Yobo. Gökhan Gönül. Gökhan süratli. Gökhan içe kat etti. Ama offside'daydı. Şimdi Luisa, Luizinho faul dedi hakem. Gayet faul yaptı dedi Luizinho. Şimdi Musa Sow. Gayet. Gayet olmadı Luizinho. Garay. Christian Baroni. Alex de Souza. Alex gidiyor. Haydi Alex. Alex gidiyor. Alex attı pası. Musa Sow vurur mu? Sow vur. Sow vur. Yerden vur. Dışarı attı. Musa Sow dışarıya. Savunma geldi orada Benfica'da. Atamadık. Musa Sow. Şimdi Alex. Alex. Luizinho. Aymar. Aymar. Bruno Cesar. Witsel son anda. Şimdi Alex de Souza. Yine süratli Alex. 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 Şimdi Stoch. Haydi. Haydi Stoch. Stoch çok iyi sıyrıldı. Haydi Stoch. Stoch gidiyor. Stoch vuruyor, dışarı atıyor Miroslav Stoch. İnanılmaz bir gol kaçırıyor Fenerbahçe. Miroslav Stoch Portekiz'de öne geçme şansını kaybediyor Fenerbahçe. İnanılmaz gerçekten, nasıl kaçar? Şimdi Musa Sow. Fenerbahçe bastırıyor. Miroslav Stoch çok iyi bir maç oynuyor şu ana kadar, golü kaçırması halinde. Luizao son anda müdahale. Saviola. Saviola Egemen, aferin. Saviola dışarıya. Saviola. Yobo. Gökhan Gönül. Alex. Alex olmadı. Şimdi Egemen. Yobo. Alex. Haydi. Haydi olmadı. Yine olmadı. Geçmedi oradan. Saviola. Yobo. Yobo. Hiçbir şey yok. Devam. Bruno Cesar. Aymar.
Cardozo neler yapıyor öyle? Pjanic. Vuralım, uzaklaştıralım artık. Aman diyeyim. Egemen son anda. Son anda. Şimdi stok Fenerbahçe için kontratak şansı. Haydi Alex. Alex'ten Sov. Sov yerde faul yok mu? Faul evet. Alex de Souza. Selçuk. Selçuk. Yapma Selçuk. Bruno Cesar. Mükemmel top. Kayt aldı. Kayt at şunu, nereye attın Kayt? Nereye attın Kayt? Dışarı attı Kayt. Olacak iş değil sayın seyirciler. Dışarıya. Luizao Fenerbahçe fırsatları tepiyor. Max Pereira. Şimdi Hasan Ali. Nereye? Witsel. Yobo. Ve kırk beş dakika bitiyor sevgili futbol severler. Fenerbahçe inanılmaz goller kaçırıyor. İlk kırk beş dakikada Portekiz'de gerçek anlamda yani olacak iş değil diyorum. Bu goller nasıl kaçar? İkinci yarıya umarım golü bulur temsilcimiz Fenerbahçe Benfica karşısında. Şimdi Baroni, Kite, Alex, haydi Alex. Alex at Alex olmadı Luizao. Luizao Witsel. Bruno Cesar. Bruno Cesar gidiyor. Son anda Gökhan. Yobo. Hiçbir şey yok. Yani Fransa hakem olmadık yerde faul verdi, bir kafa dışarıya. Saviola dışarı attı. Egemen Korkmaz. Hasan Ali. Christian Baroni. Baroni olmadı. Saviola. Oscar Cardozo. Aman diyeyim. Hasan Ali. Cardozo. Cardozo tutun şu adamı. Aymar. Volkan. Volkan yapma. Kayz. Witsel bastırıyor Benfica ikinci yarıda. Oscar Cardozo. Yapmayın çocuklar. Aman diyeyim. Volkan. Yine Volkan. Sola doğru. Sol indirdi. Nereye? Yine Benficalılarda kal top. Olacak iş değil. Her top onlarda kalıyor. Şimdi Alex olmadı. Witsel. Haydi. Of geçmedi. Sol geçirtemedi. Aymar. Aymar. Aman aman. Aymar vuralım. Vuralım, uzaklaştıralım. Tehlikeli geliyor Benfica.
Aymar. Şimdi Musa Sow. Musa Sow nereye? Yannick. Luizao, Aymar. Aymar müdahale edelim şu toplara, haydi. Saviola yerden. Cardozo offside yok mu? Volkan. Volkan gecenin kahramanı tuttu topu. Haydi Gökhan. Hızlı hücum şansı Fenerbahçe adına. Şimdi Musa Sow indir. Çok güzel yere kayıt. Haydi kayıt. Kayıt ortala. Kayıt. Ortala kayıt. Kayıt ortala olmadı. Luizinho. Olacak iş değil, ortalayamadık. Taç bizim. Taç bizim. Haydi gol gelecek. İnanıyorum. Şimdi kayıt. Harika pas Musa Sow. Musa Sow. Musa Sow ne yaptın? Olmadı. Alex'e çıkaracaktı, olmadı. Alex köşe vuruşunu kullanıyoruz. Haydi kafa olmadı. Kaydı indir. Nereye? Yannick. Yannick'te kaldı Aymar. Aymar gidiyor. Maç çok süratlendi bu dakikalarda. Aymar. Tutalım şu adamı. Tutalım. Aferin Egemen. Harikasın Egemen. Bir tanesini Egemen. Ama Aymar topu yine aldı. Aymar. Çok tehlikeli oyuncu. Vuralım. Yobo. Yobo. Aferin Volkan. yetmiş ikinci dakika Portekiz'de sıfır sıfır durum eşitlik devam ediyor. İkinci yarıda heyecan dorukta. Kaçan goller var. Şimdi Bruno Cesar, Luizinho, Witsel, Aymar tutalım. Aferin. Haydi Kite. Kite haydi. Kaspov'un gerisine kaldı. Garay. Luizinho. Aymar. Olmadı. Aymar'da kaldı top. Aman aman. Aman aman diyorum. Aman aman Volkan. Yine Volkan. Yine Volkan. Volkan. Bruno Cesar korneri kullanacak. Ceza sahasına Kite vur. Olmadı. Aman. Gol. Luizinho. Olacak iş değil. Maç başından beri oyun oynayan Fenerbahçe ama golü bulan Benfica. Futbolun adaletsizliği bu işte. İşte böyle seviniyorlar. Portekiz stadyumu yıkılıyor adeta. Yani futbolun adaletsizliği diyelim. Uzaklaştıramadık. Kornerden golü buldular. Volkan daha ne yapsın? Olmadı. Henüz hiçbir şey bitmiş değil. Haydi çocuklar. Alex bir gol atabiliriz bence. Witsel, Oscar Cardozo, Yannick, Maxi Pereira, Yannick, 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 Volkan oyna, Volkan oyna. Dakika seksen. Haydi sol. Haydi Alex. İndir. Olmadı Bruno Cesar.
Saviola, Oscar Cardozo. Cardozo. Cardozo, Volkan aferin. Haydi Volkan. Volkan için bu maçı almamız lazım. Selçuk. Çok güzel yere. Kayt. Nereye attın? Güzel yere. Alex. Alex olmadı. Olmadı olmadı. Geçmedi top. Yannick. Olmadı. Aymar. Saviola gidiyor. Saviola son anda savunma. Haydi Fenerbahçe. Geçmedi. Geçmedi Aymar. Garay pas yapıyorlar. Dakika geçiriyorlar. Çünkü bizden korkuyorlar. Saviola. Saviola. Saviola Volkan. Yine Volkan. Volkan gecenin kahramanı. Ama bir gol lazım Fenerbahçe'ye. Bir dakika uzatma. Hakem seni buradan kınıyoruz. Maxi Pereira şimdi. Yannick. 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 Cardozo. Dakika geçiriyor adeta. Boş bırakmamak lazım. Aman diyeyim, iki oldu. Luizao kaptanları tecrübeli oyuncu attı golü, iki sıfır. Olmadı, yapamadık. Maalesef Cardozo'yu da tutamadık burada. Volkan tuttu topu. Luizao bomboş. Yani Prime Benfica, Şampiyonlar Ligi'ni iyi bilen Benfica bizi maalesef şu anda yeniyor ve maç bitiyor. doksan dakika bitiyor. Sevgili futbol severler, olmadı. İşte Volkan Demirel'in üzüntüsü. Gecenin kahramanı diyebilirim. Çok pozisyon kurtardı ama olmadı. Sevgili dostlarım, sevgili futbol severler, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Elbette bu bir oyun. Ee, yenilmek de var, kaybetmek de var. Fenerbahçe ile temsilcimizle kazanmayı çok isterdim. Ama Benfica maalesef yani güçlü bir ekip olmadı. Fırsatları değerlendiremedik. Geldiler, attılar. iki üç kere geldiler. İkisi gol oldu zaten. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın dostlarım.